Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları izleyicileri tertip bir ekranlarında buluşmaya devam ediyor. Dizide gelen haberlerde ilk sezon finalında Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen'in ayrılma ihtimali ortaya çıkmıştı. 4 yıllık dizi arasında Alparslan projesiyle noktalayan Fahriye Evcen başarılı performansı ile göz dolduruyordu. Hayranlarından büyük ilgi gören oyuncu, geçtiğimiz gün 3 yaşını dinini kutladığı oğlu Karan ile dizi süreci nedeniyle daha az ilgilene bildi. Yoğun bir çekim programı olduğu sahnelerde zorlayıcı olduğu Artsır dizisinin gelecek sezondaki bölümünde Akça Hatun karakterinin olmama ihtimali belirlendi. Ne kadar 21. bölümlerden yayınlanan Alparsar dizisinin 6. bölümde daha veda etmesi ve sonrasında yaz arası vermesi planlanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.